Gizleme ne olursun, saklama hislerini. Sen de bana aşıksın, hem de deliler gibi. Evet sevgili izleyenler, bugün yine İbrahim Akgün'le Bizden Şarkılar programına başlamış bulunuyoruz. Ve aynı zamanda Anadolu Çiftliği balları ile ilgili bir tarif yapacağız sizlere. Hem keyifli bir sohbet, hem güzel bir tarif, hem de müzik olacak. Biraz da olsa diyelim. Ve Fahrettin hoş geldin. Tekrardan hoş geldiniz Tuğba Hanım.
Hoş bulduk.
Özlem hoş geldin.
Hoş bulduk.
Enis Mangaloğlu hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yayınıma tekrardan hoş geldin sevgili Enver'cim.
Hoş bulduk diyorum.
Türkiye'nin en dinamik, en genç ve en sunucusuna destek veren ekibiyle sevgili Burak ve Mehmet Verici ile birlikte yayına başlamış olduk. Tuğba, ilk önce bize psikolojinin ne olduğunu, buna dair insanların nasıl, ya psikolojiye nasıl baktıklarını hani aklınıza gelen dipnotlarla açıklayabilir misiniz?
Hı hı. Hı hı.
Ve tanıdığınız Enis Mangaloğlu konuğum. Onunla çok güzel türküler, o çok güzel türküler söyleyecek. Ben de azıcık eşlik edeceğim. Böyle bir güzel program olacağına inan. Bu kafa kesen mikrofon gibi böyle kafamı parçalayacak ama sizler için her şeye biz razıyız. Ve Kastamonu TV'de İbrahim Akgün'le Bizden Şarkılar'da bir ilk şu anda yağı kavuruyorum sevgili seyirciler. Hafta içi gündüz kuşağında ulusal TV'lerdeki birçok programdan daha iyi olmanın verdiği onur, gurur ve heyecanla ekranlarınızın başındayım. Ekranlarınızın başında ben değilim, siz ekranlarınızın başındasınız. Burak Tuğ Karadeniz, İbrahim abi seni severek çekiyorum.
Çekiyorum mu? <laughs>
Seni çekemiyorum. O ne demek?
Kameraman mı?
<laughs> Kameraman.
Merhaba.
İbrahim abi seni severek çekiyorum demiş. Yani çekiyor ya beni ondan.
Ay.
Sizler için hazırladığım ilk şarkımı alayım. Gizleme ne olursun, saklama hislerini. Kendimden kaçan yarim keskin bıçak. Çile ah, ah, çile bülbülüm Allah. Bir Fatiha oku bari bayramdan Bayrama, bayramdan bayrama.
Beraber. Ah bu hayat çekilmez.
Ah bu hayat çekilmez.
Ah bu hayat çekilmez.
Ah bu hayat çekilmez.
Sen olmasan canım, ah bu çile çekilmez.
Ah bu hayat çekilmez.
Ah bu hayat çekilmez.
Ah bu hayat çekilmez.
Ah bu hayat çekilmez.
Sen olmasan canım, ah bu çile çekilmez.
Oba! La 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 la.